Evet arkadaşlar, bugün MasterChef şampiyonu Serhat Doğramacı'nın mekan açılışına geldik. Akaretler Şubesi Beşiktaş'ta açtı mekanını. Serhat Doğramacı'ya hayırlı olsun dedik. Kısa bir röportaj yaptık. Altın Kupa'ya neden katılmadığını sorduk. Ne zaman katılacağını sorduk. Hayırlı olsun kardeşim.
Teşekkürler. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaçıncı şube oldu?
on üçüncü oldu.
on üç. Hedef kaç?
Bir hedefimiz yok. Gidiyor bakalım.
Yani gidebildiği kadar diyorsun.
Gittiği yere kadar. Standartlarımızı koruduğumuz sürece gideceğiz.
Türkiye'nin her yerini açacağız diyorsun.
İnşallah, inşallah. Bakalım.
Diğer e, markaları bitirmeye karar verdin anlaşılan.
Kendi çapımızda, kendi yağımızda kavruluyoruz.
Evet.
İyi gidiyoruz.
Hayırlı olsun inşallah daha fazlasını.
İleride Bursa şubemiz açılacak, İzmir şubemiz açılacak, Antalya, Lara, Konya iyi gidiyor, İzmir çok iyi gidiyor.
Konya sırada galiba. Evet.
Çok şükür keyfimiz yerinde. Koşturmacaya devam.
Ne güzel. En çok şubeyi siz açıyorsunuz. Hayırlı olsun, daha fazla olsun inşallah.
Teşekkürler, hoş geldin.
Ee, Amerika'daki yaşamınız ne kattı size? Biraz ondan bahseder misiniz?
Amerika.
Evet.
Sadece Amerika değil, farklı kültürler görmek, farklı ülkelerde gezmek ve yaşamak hayatta edinebilecek en güzel tecrübe.
Zaten Amerika öyle bir yer. Yani bütün coğrafyaların mahalleleri falan.
Birleşimi gibi. Evet, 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 evet.
Ha, aynen. Türkiye'de var mesela. Çin var, Japonya var.
Aynen öyle.
Oradaki şeyler size herhalde çok katkı verdi bu gelişmenize.
Çok ciddi tecrübeler.
Peki Altın Kupa'ya teklif geldi mi size?
Altın Kupa'ya şöyle, e, biz zaten yapımcımız İrem Kanan'la sürekli görüşüyoruz.
Evet.
Sağ olsun onlar da benim bu iş yoğunluğumu çok güzel anlayışla karşıladılar yıllardır. E, onlar beni biliyor, ben onları biliyorum. Biz birbirimizi zaten çok seviyoruz.
İkinci tur, üçüncü turda katılacaksın herhalde.
Ama bu iş yoğunluğu hiçbir şey izin vermiyor.
Katılmayı düşünmüyor musun?
İş eğlenceye gelmez.
<laughs> Teşekkür ederim.
Memnun oldum, görüşürüz.
Sağ olun. Metin şefim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar. Sen de hoş geldin abi.
Yine bir yine bir açılıştayız. Serhat şefimizin açılışına geldik.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksin?
Abi Serhat kardeşimizin on üçüncü şubesi Akaretlere hayırlı olsun. Müthiş bir şey. Zaten durmayacak. Şimdi bundan sonra Bursa geliyor.
Evet.
Birkaç lokasyon daha var. Açıyor habire.
Peşinden de sen geliyorsun. Yakalayabilecek misin?
İnşallah, inşallah. Ben yakalayamam.
<laughs> Ama sen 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 geniş büyük açarak gidiyorsun.
<laughs> O kadar, o kadar. Evet, evet. Ben yakalayamam ama arkasından gelirim, merak etmeyin.
Doğru. <laughs>
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol. Bir de bir şey daha sorayım. Ee, Altın Kupa'ya teklif geldi mi size?
Geldi, evet.
Geldi. Yoğunluktan mı kabul etmedin?
Tabii. İşte artık her şey odak değişiyor abi. Dükkan varsa dükkan.
Biliyorum.
Yarışma varsa yarışma.
Zaten ben düşünüyorum dedi, koşturmanı zaten takip ediyorum. Hangi birine gidersiniz? Nasıl kilo alıyorsunuz bu koşturmada bir de?
Ee, yiyoruz abi her gittiğimiz yerde.
<laughs> Ha, doğru, açılışlarda.
Enerji topluyoruz. Sonra dağılıyoruz. <laughs>
<laughs> Bir de teklif gelirse bir dahaki birkaç tane yapılacak büyük ihtimalle.
Evet.
Katılmayı düşünüyor musun?
Abi artık yani şöyle, biz daha farklı yani sokakta onları temsil eden taraftayız.
Evet.
Ticaret yapıyoruz. İşimize sahip çıkmamız lazım. Türkiye koşulları malum.
Rest, restoran yüzleri oluyorsunuz artık.
Aynen öyle. Yani mecbur. Çünkü altımızda çalışan dünya kadar insan var.
Evet.
Onların sorumluluğu üstümüze.
Büyük emek yani bir bir aksilik olduğu zaman büyük bir sıkıntı olabilir.
Artık kendi kendi şahsiyetimizi değil onları düşünmek zorundayız.
Tabii. Teşekkür ederim Metin.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Evet arkadaşlar, Serhat Şefimiz on beşinci şube mi oldu, kaç oldu bilmiyoruz. Bakalım içeride neler var.
Şimdi evet, ilk giden oluyor. Sonra arkadan biz gidiyoruz. <laughs> Allah razı olsun. Antalya'ya bilgi Şişçe Volkan Kurbayı diyorum.
Evet arkadaşlar, MasterChef Serhat Doğramacı bugün Beşiktaş Akaretler'de yeni şubesini açıyor. Biz de burada da geldik. Restoranla ilgili bilgiler ve yarışmacılarla gelenlerde röportaj yapıyoruz.
Talk to me, talk to me. Talk to me, talk to me.
I gotta know you're meant to be the man I need.
Bir santim sağ alabilir miyiz? Kamera için.
Hayırlı olsun efendim.
Evet Görkem Bey, şuraya alalım sizi.
Evet.
Geç Görkem Bey orada. Geç şuraya abi, geç şuraya. Tamam.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu.
Evet efendim.
Evet. on üçüncü şubemiz hayırlı olsun.
Evet Görkem Bey de gözler. Hayırlı olsun bu arada efendim.
Evet, buyurun efendim.
Bol bereketli kazançlar olsun. Ya Allah. Hadi bakalım. Aldı mı Görkem?
Allah mı?